Gel bakalım.
Muhakkak bekleriz yarın güreşimize.
Heh. Hele güreşini şöyle bir hayırlı olsun şimdiden.
İnşallah.
Hele güreşimiz hatasız kazasız inşallah.
İnşallah.
Hatasız kazasız hayırlı olsun. Başka Karayolları ben bu yolumu bozdurmam diyor.
Görüşmek masaj.
Bozarsan diyor parasını alırım diyor.
Ama yolumuz da bizim asırlık yol. Yıllardır hep mesela eski yol.
Onu biz Bıyıklı'da bayağı uğraşmıştık, aşmıştık o işi. Bıyıklı'da. Bayağı bir uğraştık. Git gel, git gel, git gel, git gel.
Evet.
Onu farklı bir şeye çözüm üretmiştik yani.
İşte mevzuatları bayağı Tabii tabii. Sadece il teşkilatının şey tavrı var bana karşı.
Araştırmak için.
Genel merkezin bir tebligatı yok.
Ha.
Çocuk da genel merkezi ihraç ediyormuş. Tabii yerimizde oynadık biraz artık.
Ha. İstifa etmedin şu anda daha.
Yok, istifa etmedim.
Belediyede bağımsız belediye meclis üyesi konumunda falan değilsin.
Değilim değilim. Değilim.
Ya da grup toplantılarına katılıyor musun?
İstifam yok. Sadece il teşkilatı yok, katılmıyor. İl teşkilatı ihraç ettik diyor.
Ha.
Genel merkezin öyle bir tebligatı yok. Çocuk diyor ki belediye başkanlarını genel başkan ihraç eder.
Muallaktasın yani şu anda.
Maalesef. <laughs> Aynen sen öyle.
<laughs> Arafta.
Aynen.
Hayırlısı.
Ya bizim işte buranın atmosferi çok farklı. Biz hani burada seçim aldık ama gerçekten o 40 yıldır CHP'ye oy veren 1500'e yakın insan, AK Parti'den de 1000'e yakın insan oy verdi bana yani. Yani Karpuzlu'da bizim ilçede öyle slogan vardı yani Aydın'da Özlem, burada şey. Şimdi bu sloganla herkes oy kullandı. MHP'yi birinci getirdiler. AK Parti gerçi birinciydi burada, ikinci CHP geldi. Sonuçta vatandaş yerel seçimde partisi yok. Şimdi biz burada büyükşehirde yani bir hafta 10 günde ben orada toplantıya katılmadığımdan dolayı burada herkes burayı biz senin yanındayız, çok iyisin, yaptın şudur budur. Yani Karpuzlu da köy gibi bir yer, hizmete ihtiyacı var her noktada. Şimdi grup kararı bence partilerin grup kararı alması çok yanlış. Seçilmiş insanlar bütün partilerin oyuyla seçiliyorlar. Yani hizmet alabileceği şekilde davranan arkadaşlar değil. Doğru da doğru, yanlış da karşı çıkalım gibisinden hareket edilebilirdi. O da olmadı.
Kardeş çatalları koyuyorsun ama bir hareket var ama.
Parti içinde istişare edildi mi? Yani bu şöyle strateji izleyeceğiz, şöyle yapacağız falan şeklinde.
Yok yok edilmedi. Yok kesinlikle ya.
Ha, o
Kesinlikle. Yani bir ön ketkim var bizim şeye karşı. Özlem Hanım'a karşı.
Bu arada.